Herkese merhabalar. Bugün ilaç yönetiminden bahsedeceğiz. İlaç yönetimi ve güvenliğini sadece eczanede değil, ilacın dahil olduğu tüm bölümlerde denetlemek gerekir. Etkin bir ilaç yönetimi için iyi bir dokümantasyon oluşturulmalıdır. Bu dokümanlar hastanenin ihtiyaçları ve kritik süreçler gözetilerek oluşturulur. Kritik süreçlerden bir tanesi özel nitelikli ilaç gruplarıdır. Acil pediatrik ilaçlar, görünüşü benzer ilaçlar, yazılışı ve okunuşu benzer ilaçlar. Bu ilaçların birlikte muhafaza edilmesi hataya neden olabileceğinden farklı alanlarda depolanmalıdır. Özel nitelikli ilaç grubumuzda aynı zamanda psikotrop ve narkotik ilaçlar, ışıktan korunması gereken ilaçlar, yüksek riskli ilaçlar, özel teknik gerektiren ilaçlar, konsantre elektrolitler, ikincil takip gerektiren ilaçlar, sitotoksik ilaçlar, gebelik ve emzirmede kullanılmaması gereken ilaçlar dokümanımızda yer almalıdır. Özel niteliğe sahip ilaç grupları ilgili ülke mevzuatına uygun olarak hastane tarafından belirlenmeli, bu tür ilaçların etkin ve güvenli kullanımına yönelik uyarıcı mekanizmalar olmalıdır. Örneğin yüksek riskli ilacın üzerine kırmızı etiket yapıştırılması gibi. Evet arkadaşlar, ilaç yönetimine giriş yaptık. Part 2'de görüşmek üzere.